Kadeh havaya! Barmen! Bir tur daha! Bu gece yanarım! Ama kahkahaya! Sana açılmaya geldim, hazırladım nutkumu. Aynaya prova yaptım, ezberledim korkumu. Kapıda beni görünce konuşalım mı dedim. Sen tabii ama sevgilim birazdan gelir dedin. O an içimden bir şey pat diye yere düştü. Ama yüzümde gülüş var bak, ben de film bitmedi. Çoktan kapılmışsın olsun be gülüm. Ben de bu gece bara yazılırım. Sen oldun başkasının, sağlık olsun. Garson döndür şişeyi, aşkı unuturuz. Aşkı unuturuz. Bak nasıl unuturuz. İsmini kalbime kazdım, kalp yanıyor dedi. Telefonu titretiyordu benim hayal gücüm ne? Şimdi masamda rakım, yanımda da dostlarım. Sen el ele gezerken biz burada koparız. İçimde minik bir sızı, dışımda büyük kahkaha. Aşk beni ıskaladı, ben ısmarladım masalara. Çoktan kapılmışsın olsun be gülüm. Ben de bu gece bara yazılırım. Sen oldun başkasının, sağlık olsun. Garson döndür şişeyi, aşkı unuturuz. La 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 la. Aşkı unuturuz. La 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 la. Nasıl unuturuz? Şansımı kaçırdım eyvallah. Ama bak, ritmi yakaladım. Ah be! Sen elini tutmuşken onun, ben mikrofonu kaparım. Herkesle söylerim. Aşkı unuturuz. La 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 la. Aşkı unuturuz. La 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 la. Bak nasıl unuturuz. La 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 la. Aşkı unuturuz. La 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 la. Bak nasıl unuturuz.